Merhaba, ben beslenme ve diyet uzmanı Hülya Çağatay. Yağları her ne kadar vücudumuzda istemiyor olsak da yağlar vücudumuzun ihtiyaç duyduğu temel besin gruplarından biridir. Yağlar diğer besin grupları içerisinde vücudumuza en çok enerji sağlayanlardır ve vücudumuza faydalı olduğunu bildiğimiz birçok yağ türü vardır. Bunlardan biri de omega üç yağ asididir. Bu videoda sizlere omega üç yağ asidi ile ilgili bilinmesi gereken konulardan bahsedeceğim. Bizim vücudumuzda üretilmeyen, elzem olan, yani dışarıdan almamız gereken bazı yağ asitleri var. Bu yağ asitleri o kadar önemlidir ki düşünme sistemimizden tutun da nöronlarımıza kadar, yani beynimizin içindeki tüm işleyişte etkilidir. Omega üç alımının faydaları saymakla bitmiyor. Bazı kanser türlerine karşı koruyucu olması, depresyon, Alzheimer, şizofreni gibi yaygın nörolojik rahatsızlıkları önlemesi, kolesterol parametrelerini iyileştirmesi ve bağışıklık sistemini desteklemesi gibi daha birçok faydası var. Hipertansiyonu olan bireyler üzerinde yapılan bir çalışmada omega üç alımının etkisiyle kan basınçlarının anlamlı derecede düştüğü saptanmıştır. Güvenilir dozda omega üç alımının kardiyovasküler hastalıklar riskini azalttığı Amerikan Kalp Derneği tarafından onaylanmıştır. Omega üç yağ asidinin üç formu bulunur. E P A, D H A ve A L A. E P A ve D H A hayvansal kaynaklı, A L A ise bitkisel kaynaklıdır. Omega üç yağ asitleri hayvansal kaynak olarak soğuk sularda yaşayan yağlı balıklar ve az miktarda da yumurta sarısında bulunur. Bitkisel olarak keten tohumu, kanola yağı, soya yağı, ceviz, kabak çekirdeği ve semizotu gibi yeşil yaprak sebzelerde bulunur. Omega üç bir yağ asidi olduğu için takviye almak şişmanlatır mı sorusu doğal olarak herkesin aklına gelebilir. Şöyle ki günlük alabileceğiniz omega üç boyutu zaten minimal ve bu yüzden de günde bir defa aldığınız küçücük bir takviyenin kalorisi çok azdır. Dolayısıyla kilo almanıza asla sebep olmaz. Genellikle biz beslenme uzmanları her şeyin doğal olanını tüketmemiz gerektiğini savunuruz. Fakat bitkileri, hayvanları, havayı, yani doğayı öyle bir kirlettik ki artık çoğu şeyin doğalını bozmuş durumdayız. En basitinden omega üç kaynaklı balıkları tüketmek istiyoruz ve bizim için önemli olan tüketeceğimiz balığın ağır metal içermemesi bize faydadan çok zarar verebilir. Bu yüzden mümkün olduğunca güvenilir kaynaklardan beslenmeliyiz. Takviye almamız gerekiyorsa da mutlaka ihtiyacımıza göre ve herhangi bir sağlık problemimiz varsa doktor ya da beslenme uzmanımıza danışarak almalıyız. Omega üç takviyesi alacağımızda doğru takviyeyi nasıl seçebiliriz? Bu konuda dikkat etmemiz gereken üç tane unsur var.
Birincisi E P A ve D H A oranına bakılmalı ve yüksek içerikli olmasına dikkat edilmeli. İkincisi ağır metaller içermiyor olmalı. Üçüncüsü fosfolipid ya da trigliserit formda olmalı. E P A ve D H A oranı üçe iki oranında olması istenen değerler. Örneğin beş yüz miligramlık bir omega üç takviyesi aldınız ve bunun üzerindeki E P A ve D H A oranını okuyorsunuz. beş yüz miligramın içerisinde iki yüz gramı E P A, üç yüz miligramı da D H A olacak şekilde formülize edilmiş olması yeterlidir. Omega üç hem çocuklar hem yetişkinler hem yaşlılar için takviye edilmesi gereken bir yağ asittir. Sağlıkla kalın.